1481 yılında Sultan II. Mehmet'in ansızın vefat etmesi tahta kimin çıkacağı problemini de doğurmuştu. Şehzade Mehmet henüz Fatih Sultan Mehmet'in sağlığında vefat ederken Amasya'da Sancak Bey'i olarak bulunan büyük oğlu Bayezid 27 yıldır burada vazifesini ifa etmekteydi. Diğer tarafta ise Şehzade Cem, abisi Mehmet'in vefatından sonra Konya'ya Sancak Bey olarak tayin edilmişti. Fatih Sultan Mehmet yazdırdığı kanunnamede eğer gerekli görülürse taht savaşı yaşanmaması için karındaşını katletmek serbesttir maddesine göre iki şehzadeden birisi muhtemelen boğdurulacaktı. Çünkü iki şehzade de sultan olacak şekilde çok iyi eğitim almışlardı. Sultan Mehmet'in ölüm haberi iki şehzadeye gönderilmişti. Fakat söylentilere göre Cem'e giden haberciyi yolda yakalayıp alıkoymuşlardı. Bu sebepten haber Cem'e geç ulaştı. Bu sırada İstanbul'da da bazı olaylar vuku bulmuştu. Vezir-i Azam Karamanlı Mehmet Paşa Şehzade Cem taraftarıydı ve bu yüzden Fatih'in ölüm haberini gizlemeye çalışınca Yeniçeriler ayaklanıp kendisini öldürdüler. Ve Bayezid'in büyük oğlu Korkut'u babasına vekaleten İstanbul'da tahta çıkardılar. Şehzade Bayezid haberi alır almaz yola revan olmuş ve 22 Mayıs 1481 günü oğlu Korkut'tan tahtı devralıp 8. Osmanlı Padişahı olarak tahtına oturmuştu. Sultan II. Bayezid'in İstanbul'a gelmesiyle beraber Büyük Kartal Fatih Sultan Mehmet kendi yaptırdığı Fatih Camii'ne defnedildi. Diğer taraftan Gedik Ahmet Paşa Otranto'dan acilen İstanbul'a geri çağrıldı.
Osmanlı tarihinde sultan ünvanını erkekler de kadınlar da kullanırdı. Erkekler sultan ünvanını kullanırken sultan kelimesi isimden önce söylenirdi. Bir kadına sultan denecekse isimden sonra sultan ünvanı eklenirdi. Bu yüzden de Cem Sultan değil Sultan Cem denmesi gerekmektedir. Tarihte kendisini küçük görenler tarafından uydurulmuş bir ünvandır. Şehzade Cem, abisi Bayezid'in saltanatını kabul etmedi. 4000 askeriyle birlikte Bursa üzerine hareket etti. Cem'in hareketinden haberdar olan Bayezid, Ayas Paşa'yı üzerine gönderdi. İnegöl'de gerçekleşen çarpışmada Ayas Paşa yenildi. Cem Bursa'ya girerek kendi adına hutbe okuttu. Hemen abisi Bayezid'e mektup yazarak devleti Rumeli ve Anadolu'da ikiye bölmeyi teklif etti. Bayezid, Cem'in Bursa'ya girmesi üzerine ordusunu toplayıp yürüyüşe geçti. İki kardeş Yenişehir Ovası'nda meydan muharebesine giriştiler. Cem'in birlikleri yenildi ve Cem kaçmaya muvaffak oldu. Gedik Ahmet Paşa kendisini takip ediyordu. Bu yüzden Konya'da barınamayarak Memlük Sultanı'na sığınmak üzere sınırı geçerek Kahire'ye yöneldi. Sultan Cem 8 aya kadar Kahire'de ikamet etti. Bir dönem hac vazifesini dahi yerine getirdi ve burada taht mücadelesine girişmekten vazgeçtiyse de yine Kahire'ye geldiğinde tahtta hak sahibi olduğu hatırlatıldı ve bir miktar para ve asker ile Anadolu'ya geçti. Diğer taraftan İtalya'da Napoli Kralı Ferrante ordu toplayıp Otranto üzerine yürüyüşe geçti. Otranto Sancak Bey'i ile görüşme yaptı ve kaledeki 8.000 askerin savaş gerçekleşmeden çıkıp gitmesine razı oldu. Böylece 13 aylık İtalya'daki Osmanlı varlığı son bulmuş oldu.
Şehzade Cem öncelikle Konya'ya geldiyse de eski sancağında kendisine yüz çevirdiler. Cem buradan Ankara üzerine ilerledi. Bayezid yıllık 1 milyon akçe karşılığında Kudüs'te ikamet etmesini istedi. Ancak Cem bunu kabul etmedi. Ankara'da da istediğini alamayınca Kahire'ye dönmek üzere Rodos adasına doğru yöneldi. Geri dönme imkanı yoktu. Her yerde Osmanlı askeri Cem'i arıyordu. Şövalyeler Cem'i Mısır'a götürmek konusunda söz verdilerse de bu ahdlerini bozup şehzadeyi esir ettiler. Hem Bayezid hem de Mısır Sultanı şehzadeyi kurtarmak için büyük çaba göstermişse de Rodoslu şövalyeler Cem'i Fransızlara teslim etme konusunda anlaştılar. 34 gün gemi yolculuğu yapan Şehzade Cem, Nice şehrine geldi. Ve 6 yıl 4 ay sürecek ilk esareti başlamış oldu. Böylelikle Osmanlı iç meselesi uluslararası bir boyuta taşındı. Sultan II. Bayezid, Şehzade Cem yüzünden Avrupa'ya sefer yapmakta sorunlar yaşadı. Zira Avrupalılar için Cem, Osmanlılara karşı kullanılabilecek bir tehditti artık. Eski dönemlerde Doğu Roma'nın yaptığını şimdi Papa gerçekleştiriyor ve Avrupa devletlerini ve hatta İtalya'yı bu şekilde Osmanlı gücünden koruyordu. İkinci Bayezid 1483 tarihinde yine de Avrupa ülkelerinin gözünü korkutmak maksadıyla bir sefer ilan etti. Bizzat ordusunun başında Edirne, Filibe, Sofya üzerinden Belgrad yakınlarına kadar geldi. Buradaki tüm kaleleri onarttığı gibi teçhizat sayılarını ve askerleri arttırdı. Bu ilk iç seferde Bayezid düşman topraklarına girmeden İstanbul'a geri döndü. Osmanlı Devleti'nin iç karışıklığından faydalanmak isteyen ve Fatih döneminde tekrar Boğdan'ın başına geçirilen Stefan, Tuna üzerindeki Osmanlı donanmasına zarar verdi ve Bulgaristan topraklarına girerek yağma yapmaya kalkıştı. Bu sebepten 2. Bayezid ve Kırım Hanı Mengli Giray 1484 yılında Boğdan üzerine sefer gerçekleştirdiler.
Bu sefer neticesinde Stefan daha sıkı bir tabiyete alınırken Kırım ve Osmanlı toprakları arasında bulunan Akkerman ve Kili kalelerine Osmanlı ve Kırım güçleri saldırı gerçekleştirdi. Akkerman Kalesi zorlu bir noktada bulunuyor ve daha önce Osmanlılar tarafından 3 defa kuşatılmasına rağmen alınamamıştı. Bu defa bu iki kale düştü ve Kırım ile Osmanlı karadan birbirine bağlanırken Karadeniz bir Türk gölü haline geldi. 1485 yılının en önemli olayı ise tarihte ilk defa Osmanlı ve Memlüklerin çatışmalara başlaması olmuştur. Daha önceki tarihlerde Anadolu beylikleri ve özellikle Karaman toprakları yüzünden Memlükler ile Osmanlılar karşı karşıya geldilerse de aralarında bir savaş gerçekleşmemişti. Zira Memlükler Osmanlıları küffar üzerine cihat eden bir devlet olarak gördüklerinden desteklerini gizlemiyorlardı. İlk olaylar hacıların hac yolunda Arap Bedeviler tarafından saldırıya uğraması ve hac yolundaki su kuyuları probleminden iki devlet mektuplaşmaya başladılar. Osmanlılar hacıların güvenliğinin sağlanmadığını söylüyor ve bu yollara Osmanlı askeri göndermek istediğini iletiyorlardı. Tabi Memlükler de bunu kabul etmediği gibi son bir pürüz daha yaşandı. Güney Hindistan Sultanı Mahmud Şah'ın Bayezid'e yolladığı hediyelere Mısır bir müddet el koydu ve uzun bir süre geçişe izin vermedi. Bunun da yaşanması savaşın ilk kıvılcımlarını tetikledi. Karagöz Mehmet Paşa, Memlüklere tabi olan Ramazanoğlu topraklarına girdi ve Tarsus'u ele geçirerek Akdeniz'e kadar indi. Ramazanoğlu Mahmud Bey de İstanbul'a gelerek Osmanlılara tabi olduğunu dile getirince Memlükler olaya müdahale etti. Memlük askerleri Osmanlı Devleti'ne bağlı Dulkadir topraklarına hücum ettiler. Kayseri Sancak Bey Yakup Bey buradan Memlük askerini çıkardığı gibi Memlüklere bağlı Malatya önüne geldi. Güçlü bir komutan olan Özbek Bey, Malatya önünde Yakup Bey'in birliklerini bozarak geri atmayı başardı.
Buradan Çukurova'ya gelerek Tarsus'a girmiş olan Osmanlı birliklerini de şehirden çıkarmayı başardı. Savaş 1486 yılında da devam etti ve Hersekzade Ahmet Paşa Anadolu Beylerbeyi unvanıyla yeniden Çukurova'ya girince burada bulunan Özbek Bey'in ordusuna mağlup oldu ve esir düştü. Kahire'ye götürülen Ahmet Paşa, Sultan Kayıtbay'ın huzuruna çıkarıldı. Kayıtbay bu harbin gerçekleşmemesini istedi ve iki devletin de savaştan önceki sınırlarına geri dönmesini istediğini bildirerek kendisini serbest bırakarak sulh için aracılık etmesini istedi ve İstanbul'a geri gönderdi. Osmanlı Devleti Cihan Devleti olma yolunda ilerlerken arkasında Memlük gibi güçlü bir devlete karşı boyun eğmiş görünmek istemediğinden harbe devam kararı aldı. 1487 yılında Osmanlılar yine Tarsus'u ele geçirmeye muvaffak oldular. 1488 yılında Papa, Şehzade Cem'in bizzat Roma'ya getirilmesini ve esaret hayatına burada devam etmesini istedi. Toulon limanından gemiye bindirilen Şehzade Cem Roma'ya getirildi. Papa kendisinin Hristiyan olması için büyük uğraşlar verdi. Hristiyan olması karşılığında emrine verilen orduyla Osmanlı Sultanlığı ilan edilebileceğini hatırlattı. Tüm bunlara rağmen dinini asla değiştirmedi ve Papa'ya hiçbir taviz vermedi. Diğer taraftan Osmanlılar Adana dahil bütün Çukurova'yı ele geçirmeyi başarınca Özbek Bey yeni bir askeri harekat başlattı. Ali Paşa'nın kuvvetlerini yendiği gibi Adana'yı da kuşatma altına aldı. 7 ay dayanan Adana şehri Memlüklere teslim oldu. Buradan ilerleyişini sürdüren Özbek Bey, Osmanlı toprağı olan Kayseri'yi kuşatma altına aldı. Şehri kurtarmak adına yola çıkan Ahmet Paşa, ikinci defa Özbek Bey'e yenilip esir düştü ve bir kez daha Kahire'ye gönderildi. Mısır Sultanı Kayıtbay bu defa Ahmet Paşa'ya sert davrandı. Ancak Bayezid'in damadı olduğu için daha ileriye gitmedi.
Sultan II. Bayezid tüm bu yaşananlar karşısında bir hayli öfkelendi ve büyük bir ordunun Mısır seferine hazırlanmasını istedi. Bayezid Osmanlı tarihinde ilk defa Memlüklere karşı sefer ilan etti. Diğer taraftan Kayıtbay ise bu savaşın gerçekleşmesini istemiyordu. En son 1473 yılında Akkoyunluların başına geleni görüyor ve Bayezid'den çekiniyordu. Osmanlı Devleti tarihinde Timur'dan başka hiçbir Türk'e mağlup olmamıştı. Sultan Kayıtbay gururunu da ön planda tutarak Tunus Hafsi Sultanı 3. Yahya'ya müracaat ederek bu savaşa engel olmasını istedi. Bayezid tam sefere çıkacağı bu dönemde Tunus Sultanı'nın mektubu karşısında tevazu gösterdi ve 3. Yahya'nın hakemlik yapmasını uygun buldu. İki devlet savaş başlamadan önceki sınırlarına geri döndüler ve Bayezid Şehzade Cem'in kızı Gevher Melik Sultan'ı Kayıtbay ile evlendirdi. Şimdilik Osmanlı Devleti ile Memlükler arasında savaş yaşanmasa da artık ilk savaş çağrıları bir defa yapılmıştı. Zira Osmanlı Devleti İslam'ın en büyük devletiydi. Ancak Memlükler bu savaşların çoğundan galip ayrılmışlardı. Osmanlı Devleti cihan devleti olmak istiyorsa sınırlarını Anadolu'nun da ilerisine taşıması gerektiğini anlamıştı.